Evet arkadaşlar, yeni bir bölümden hepinize merhabalar diyoruz. Şimdi büyümeyle ilgili bir paylaşım yapacağım sizinle. Ben kendimi tanıttığım bölümlerde 17-18 şubeye kadar büyüdüğümü anlattım. Şimdi eğer ki büyümede bir şube açtınız kendinize, hatta bir merkez açtınız. İlk başta açtığınız yer merkez oluyor. Merkezi açtınız, büyümeyi ilerlettiniz. Yani eleman sayınız çok güzel, hatta elinizde fazla elemanlarınız var, makinalarınız var. Bir şube daha açmak istiyorsunuz. Bunu açabilirsiniz. Burada problem yok. Yalnız açacağınız şubenin diğer şubeye yakın olması gerekiyor. Eğer uzak bir noktada bir şube açıyorsanız ve buradaki şubeyi sadece müdürle idare etmeyi düşünüyorsanız hayal kırıklığına uğramanız bir yılı bulabilir. Bazen 6 ayda bulabilir. Böyle şubeleşmeleri hızlandırabilmek için etrafınızda güvenebileceğiniz ortaklarınız var ise, güvenebileceğiniz arkadaşlarınız varsa büyümeyi başka illerde ya da başka ilçelerde yapabilirsiniz. Ama ben İstanbul'da atıyorum, İstanbul benim Tuzla'da bir şubem var. Ben İstanbul Silivri'ye bir şube açmak istiyorum dediğiniz zaman aynı komutayı ikisinde de yapma şansınız biraz zor olacak. Şubeleşme sayısı ne kadar fazlalaşırsa müşteriye olan hizmetin kalitesi bu kadar düşer. Ama etrafınızda benim gibi şanslıysanız, değerli dostlarınız, değerli arkadaşlarınız, değerli iş ortaklarınız var ise bunu devam ettirebilirsiniz. İş ortaklıklarında da şöyle bir tavsiyem var. Eğer elinizde değerli müdürleriniz, değerli işletmecileriniz varsa, satışında iyi olan, hizmette iyi olan, işletmede iyi olan insanlar varsa alacağınız parayı fazla gözetmeyin. Çünkü parayla aldığınız ortak başka, işinin ehli insanlarla ortaklık yapmanız çok çok farklı olacaktır. O yüzden elinizde değerli bir personeliniz varsa ve kaçacağı endişesine düşmüşseniz bu insanı kendine ortak alabilirsin. Eğer bu insanı sen kendine ortak alırsan başarı elde edersin. Çünkü diğer kişinin de hayalleri var. Belli bir noktaya kadar kendini getirmiş, senin yanında iyi kazanıyor olabilir ama ona etrafındaki insanlar sürekli sen işinde iyi bir insansın, iyi kazandırıyorsun, neden bu işi kendin yapmıyorsun gibi tekliflerde bulunacaktır. Bazen yani benim hikayelerim var, öyle hikayelerim var ki benim müdürüme, benim hizmet müdürüme veya benim estetisyenime veya benim repime konuyla alakası olmayan insanların iş teklifleri oluyor. Sen iş teklifinde bulunuyorsun, diyorsun ki ya bana bir 500 bin lira para getir, biz seninle ortak bir yer açalım diyorsun. X vatandaş, bu genelde galericiler, inşaatçılar, mobilyacılar, çok parası olanlar da oluyor. Diyor ki ben senden hiç para istemiyorum, bütün parayı ben vereyim, sen işlet.
İşte burada o bütün parayı ben vereyim diyenin karşısındaki uzman estetisyenime, müdürüme, işletmeciye de söylüyorum. Lütfen sadece para için insanlarla ortaklık yapmayın. Çünkü sadece para için ortaklık yaptığınız zaman belli bir zaman sonra sizin kaliteniz tamamen kayboluyor. Karşı taraf paranın gücünü kullanarak sizi ezmeye çalışıyor. Buna çok dahil olmamaya çalışın. Elinizden geldiği kadar bulunduğunuz işletmede eğer ki ileri seviyede bir kalite ispatlamışsanız, patronunuzla aranız iyiyse gidin ona iş teklifinde bulunun. Diğer açacağı şubeyi sizinle beraber açsın. Veya siz tek başınıza açabilecekseniz ekonomik gücünüzden emin olun. Veyahut da etrafınıza destek alabileceğiniz kişilerin ekonomik gücünden destek almaya çalışın. Bununla ilgili kötü hikayeler şöyle başlıyor. Diyelim ki müdür bu işletmede tamamen başarı elde etmiş. Gümbür gümbür gidiyor. Müdürün reple arası iyidir. Müdürün estetisyenle arası iyidir. Müdürün mutfakçı ablayla arası iyidir. Müdürün anketörle arası iyidir. Eğer işletmeciye vermiş olduğu teklifte işte atıyorum Ümit Bey, ben artık kendi işletmemi kurmak istiyorum ve sizinle beraber ortak iş yapmak istiyorum dediğinde Ümit Bey'in bu fikri değerlendirmesi lazım. Değerlendirmediği takdirde bu müdürümüz çok yakın zamanlarda bu işletmeden ayrılır. Çok yakın bir lokasyonda kendine iş yeri tutar. Bu iş yerini açar ve o iş yerinde bulunan anketör, rep, estetisyen, mutfakçı ablaya kadar hepsini oraya alır. Çünkü sen bir işletmecisin. İşletmecinin personelle olan muhataplık seviyesi bellidir. Ama müdürün her türlü onunla bir muhataplık seviyesi vardır. O yüzden müdürün de böyle bir patronu kaçırmaması için, böyle bir patronun böyle bir müdürü kaçırmaması için ve işletmenin huzuru ve selameti bozulmaması için ortak iş yapması her zaman mantıklı. Çok teşekkür ediyorum. Bu bölümü de güzelce dinlediniz. Bu ve buna benzer konularla ilgili soracağınız sorular varsa bunları yorumlara veya daha hızlı etkileşim almak istiyorsanız kendi Instagram adresimi de açıklamalar bölümüne bırakacağım. Sorularınızı elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. İlgilenenlere videoyu gönderelim. Beğenmeyi, yorum yapmayı ihmal etmeyelim. Kendinize çok iyi bakın.